İkinci sıra milletvekili adayımız Sayın Gülcan Kış.
Merhaba, ben Gülcan Kış. Sana söz. Bizim iktidarımızda Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun öncülüğünde İstanbul Sözleşmesi'ne geri dönülecek. Kadın istihdamına yönelik teşvik uygulamaları olacak. Aile destekleri sigortası kapsamında yapılan tüm yardımlar kadının hesabına yatırılacak. Başlıyoruz.
Uzun yıllar belediye meclisinde partimizi temsil etti. Başarılı bir iş kadını. Yereldeki deneyimlerini genele taşıyacak ve artık Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bizlerin sesi olacak Sayın Gülcan Kış.
Mikrofonu ayarlayalım biraz. Sayın Parti Meclis Üyelerim, Sayın İl Başkanlarım, ilçe başkanlarım, ittifakımızın çok değerli il ve ilçe başkanları, kıymetli milletvekillerimiz, çok değerli Mersin Büyükşehir Belediye Başkanım, Mersin İlçe Belediye Başkanlarım, saygıdeğer Gençlik Kolları M Y K üyemiz. Hepinizi en içten sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Bir kadın düşünür şöyle der. Dünyanın neresinde bir kadın kendisi için ayağa kalkarsa aslında bütün kadınlar için ayağa kalkmış olur. Gerçekten öyledir. Türkiye'nin ilk kadın belediye başkanı olan Müfide İlhan'ın memleketinde önce kendisi için sonra bütün kadınlar için ayağa kalkan, kadınların eşitlik mücadelesine ömrünü adayan ve bu yolda genç yaşta ölümü göze alan Gonca Kuriş'in katledildiği bu şehirde bir kadın milletvekili adayı olarak üstlendiğim sorumluluğun ne kadar ağır olduğunu ve biz kadınlar açısından da ne kadar değerli olduğunu çok iyi biliyorum. Ve bütün kadınlar için yola çıktığımın sorumluluğu ve bilinci içerisindeyim. Başta İstanbul Sözleşmesi olmak üzere yeniden hayata geçirilecek ve altı bin iki yüz seksen dört sayılı kadına karşı şiddetin önlenmesine dair yasanın etkin uygulanması olmak üzere kadınların yaşamsal taleplerinin takipçisi olacağıma, neferi olacağıma ve yılmaz savunucusu olacağıma söz veriyorum.
Değerli yol arkadaşlarım, Gazi Mustafa Kemal'in önderlik ettiği Cumhuriyet esasında bir kadın devrimidir. İşte ben, Gülcan Kış, Cumhuriyet sayesinde okudum ve inşaat mühendisi oldum. Cumhuriyet sayesinde kadın kimliğimle iş yaşamına girdim. Cumhuriyet sayesinde belediye meclis üyesi oldum ve Mersin halkımız takdir ederse bir ay sonra da milletvekili olarak huzurlarınızda olacağım. Atatürk'ün ve Cumhuriyet'in biz kadınlara sağladığı bu haklar sayesinde bugün burada erkek yoldaşlarımızla omuz omuzayız, yan yanayız. Çok değerli yol arkadaşlarım, partimizin çeyrek asır sonra Mersin'den çıkaracağı ilk kadın milletvekili olmanın çok büyük heyecanını yaşıyorum. Bu heyecanı sizde de görüyorum. Çok teşekkür ederim. Bu mücadeleme bugüne kadar destek veren, emek veren, kadının siyasette görünür olması mücadelesini diri tutan tüm kadınlarımıza minnet duygularımı sunuyorum. Değerli yol arkadaşlarım, benim siyasi hayatım, yaşadığım şehre ve ülkeme hizmet etmenin sorumluluğu ve bilinci ile iki bin dört yerel yönetim seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi'nden Yenişehir Belediyesi meclis üyesi seçilmemle başladı. Akabinde iki bin dokuz, iki bin on dört ve iki bin, iki bin on dokuz yerel yönetim seçimlerinde tekrar meclis üyesi seçilmemle dört dönem yani on dokuz yıl kentimize hizmet etmenin onurunu yaşadım. Bu süreçte Cumhuriyet Halk Partisi Yenişehir İlçe Örgütümüzde de yönetim kurulu üyesi olarak görev yaptım. Bu süre zarfında önemli bir gerçeğin de altını çizmek isterim ki, yeni nesil yerel yönetim anlayışıyla hizmet sunan Mersin Büyükşehir Belediye'miz başta olmak üzere Cumhuriyet Halk Partili belediyelerimizin sergiledikleri örnek yönetim anlayışıyla bizlere gösterdi ki, iktidara geldiğimizde bu örnek yönetim anlayışı tüm Türkiye'ye refah ve huzuru getirecektir.
Çok değerli başkanlarıma teşekkür ediyor, başarılarının devamını diliyorum. Başta on bir Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere iki bin on dokuzda göreve seçilen belediye başkanlarımız Mart'ın sonunu bahar yapmıştı. Umutları yeşertmişti. Şimdi ülkemiz bambaşka bir bahara, yeni bir yüzyıla adım atmanın heyecanında. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında Millet İttifakı on üçüncü Cumhurbaşkanı adayımız, Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun önderliğinde ülkemizi çağdaş ve demokratik bir geleceğe taşıyacağımızdan artık çok eminiz. Değerli yol arkadaşlarım, aydınlık yarınlara birlikte yürüdüğüm sizlere, dostluğunuza, desteğinize ve yol arkadaşlığınıza çok teşekkür ediyorum. Beni bu kutsal görevle onurlandıran, başta Genel Başkanım Sayın Kemal Kılıçdaroğlu olmak üzere tüm Cumhuriyet Halk Partisi yöneticilerime, il ilçe örgütlerime hepinizin huzurunda şükranlarımı sunuyorum. Mersin, sana söz. Saygılarımla.